Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşılıyorum sizlere. Oyunun yapımcı firmasına buradan teşekkürlerimizi sunalım. Oyunun ürün anahtarlarını gönderdikleri için diyelim. Fakat burada fakatı şöyle açıklayacağım. Oyun henüz demo aşamasında. Onu söylemiş olalım. Oyun tam sürümde değil ne yazık ki. Bana gönderdikleri ürün anahtarı da dahil demo sürümünden ibaret. Demo sürümünden ibaret. Oy, bir an nefes kaldım, pardon. Yani onu söyleyelim ve onaylayalım. İngilizce varmış. Çin Çan Çonca var. Başka da bir dil yok galiba. Evet. Onayla, onayla. Oyunumuz ismi Unreachable, yani ulaşılamaz diye bir şey. Haydi başlayalım bakalım nasıl bir şeyse artık. Bir çeşit korku oyununa benziyor veyahut da gerilim oyunu, artık ne anlam katarsanız. Ne oluyor lan? O neylo? Ha, oyun daha yeni başlıyormuş. Ben ayar yapınca dedim acaba direkt zıp diye oyunu başlatıyor sandım. Anda Unreachable ile karşınızdayız arkadaşlar. Oyunun ana menüsü burasıymış. Bir hemen ayar yapmak istiyorum. Ne var ne yok bir bakacağım. 1920'ye 1080 maksimum alıyor. Aa, kötüymüş bu ya. Benim çözünürlüğüm bu değil ki. Neyse, yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Tekstürler bilmem ne. Motion blur'u kapat. Nefret ederim. Sinir bozucu. Kaydet. Sesler falan kalsın. Ellemiyorum, ellemiyorum. Hazırsanız 1, 2, 3. Sen Harry Burns olarak oynayacaksın. Bir hırslı bir dedektifmiş. False County tarafın, pardon bir dakika. False kasabası, county kasaba, işte böyle köy anlamları, belde melde o tarz anlamlara tekabül ediyor. Neyse, kasaba diyelim biz. Düz anlatım olsun. False kasabası için çalışıyormuşsun. Birkaç ay önceliğinden beridir. Senin polis bölümün sana yeni bir görev atadı ve sen artık şerif olmuşsun. Önceki şerif belli başlı sebeplerden ötürü senin üstüne şüpheci olarak yaklaşmış ve pardon, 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 özür. Size şüphelici davranmış. Bazı şüpheleri varmış sizin üzerinizde diyor. Eski şeriften bahsediyoruz burada. O yüzden beridir şerifliği elinden alınıp size verilmiş diyor. Bir gün, günün birinde belli başlı olaylar olmuş. Büyük bir teste girmişsin. O durumda hayatının testi olacakmış. Senin için şansın yaver gitmiş gibi söylüyor. Luckily for you. Yani senin için şansın yaver gittiyse gibisiniz demek bu. Senin yükselişinin şöhreti bir dedektifin belli başlı Gözlemlerinden ve fotoğrafik anılarından ibaret hediyelerden biridir diyor. Bu teklifi şey yaparken hayatta kalmaya çalış diyor. Yanlış yarım yamalak çeviri oldu, kusura bakmayın. Sen her bir eline verilen hediyeyi didik didik kullanmayı ihmal etmeyeceksin diyor. Uyarı, bu oyun odak ister, detay ister diyor. Detaylara ve didik didik eleştiri yapmak, yani en detayına kadar düşünceli düşünerekten oynaman gerekiyor diyor. Uyarı gösteriyor zaten. Başlayalım bakalım nasıl bir şeymiş. Biraz garip bir oyun. Ki bu tarz oyunları da severim ben ama. Postable kasabası 28 Ocak 2007. Neyse.
Come in.
Gel içeri. Polis bölümü.
Sir, you're looking for me?
Ah, Harry, just a quick word.
Efendim bizi mi aradınız? Ari. Harry neyse Harry.
I've been told you're taking the next 2 days off.
Yes, sir.
Evet efendim, benim eşim kızımı doğum günümüz için götürdü diyor.
Wife's taking my daughter back to town to celebrate my birthday together. I'll be taking her camping.
Kampa götürdü onu diyor.
You know that I just told everyone on the team Dr.
Biliyor musun? Herkes takımımızdaki doktorsun.
Zoe's case is on the verge of a breakthrough, and we need all hands on deck this week, right?
Yes, sir.
Ben farkındayım, özür dilerim efendim de.
I'm aware. I'm sorry.
Bir şeyler oldu da çeviremiyorum.
I just haven't seen my daughter in over half a year.
Yarım yıldan beridir kızımı görmedim.
I can't afford to miss this.
Bunun için bayağı özlem duyuyorum işte.
Your family doesn't stay with you.
Benim eşim onu aldı diyor.
You know, my wife took her to live with her grandparents for a while. Yeah.
Annesine falan götürmüş belli bir müddet. Herhalde boşanmışız. Evet, divorce yazıyor.
You know, Harry,
Boşanma aşamasına geçmişiz.
you're a lucky man. Go see your family, Harry.
Bizim eşimiz bize boşanma davası açmış.
Now get out of here before I change my mind.
Thank you, sir.
Evet efendim, teşekkürler efendim falan. Ki aramız kötüleşmiş yani.
<sighs>
Güzel başlamış. Bastım. O günün sonrası. Nokia 3310. Harbiden Nokia 3310.
Jesse.
Jesse.
<sighs> Please don't call me that.
Lütfen beni öyle çağırma diyor.
Listen, we've just landed and Caitlin wants to stay with you, so I'll send her over to your place before I find a hotel somewhere.
Dinle. Hemen yeni indik diyor. Kathleen sende kalacakmış. Bir yerde otel bulacağım.
You still staying at that place?
Bildiğin bir yer var mı? Kaldığın bir yer var mı? Tavsiye edebileceğin mi?
Yep. Still got her drawing of us hanging above her bed.
Evet, halen yatağın altında bir şeyler çizdiğini gördüm diyor.
Look, it's 6 months in and she's already asking to see Daddy.
6 aydır bana baba dediğini göremedim, duyamadım diyor.
I think if she wants to stay here, we should respect that.
<sighs> Stop this, Harry.
Ah, durdur bunu Harry.
You of all people should know why we left.
Neden arkamızda bıraktığımız insanları bir daha niye soruyorsun?
If you had really spent time with her instead of practically living in your office chasing one case after another, we wouldn't be here.
Böyle olmamalıydı falan diyor. İşte sen polislik işlerine çok taktın kafayı diyor.
You paid more attention to serial killers and rapists than your own daughter.
Senin hep dikkatin şeyler üzerine, seri katiller üzerindeydi falan diyor.
<sighs> Let's not talk about this right now. I will stay with Katie until you show up from <sighs> wherever you are.
Neredeysen ol, neredeysen ol, Katie'ye iyi bak falan gibisi söylüyor.
Spare keys are under the carpet. Bring her in and settle down first once you've reached.
Halının altında anahtarları bıraktım falan diyor.
I'm cooking dinner. You want to join us? I'm gonna get some groceries.
Yemeği pişirdim. Bize katılacak mısın? Biraz manavdan bir şeyler alabilirim diyor.
Don't worry about me.
Benim için endişelenme dedi.
Also, we didn't have time to get your birthday cake, unfortunately.
Sana doğum günü pastası almak için alamadım.
Late flight.
Zamanım yoktu.
All right, I'll buy one on the way then.
Uçağa yetişmem gerekiyordu. Özür dilerim diyor.
Please, take good care of her, Harry.
Lütfen ona iyi bak Harry. Benim kararımdan pişman etme diyor lütfen dedi.
Don't let me regret my decision, please.
Ha, vasiyetini, pardon velayetini kendisine almaya çalışacak demek ki eşin.
Come on, I'll do anything for her, you know that.
Goodbye.
Görüşürüz. Bay bay. Güzel lan. Sevdim ben bunu. Öğleden sonra akşam 8.
Oh, God, I'm late.
Tanrım geç kaldım. Nereye?
Door's unlocked.
Kapılar kilitli. Kilidi açılmış.
Hello?
Hayır. Kilitli değilmiş. Jesse neredesin?
Jesse? Katie?
Katie. İyi de Jesse gelmeyecekti ki. Eşimiz gelmeyecek yani. Jesselyn gelmeyecek ki. Uçağa yetişecekti. Bastım. Oo, burada ne olmuş? Bir şey söyleyeyim mi? Oyun sarmadı değil. Yalan yok. O ne? Tabanca. Kıyafetler falan.
What the fuck is this?
Ne oluyor lan burada diyor. Telsiz. Aldım.
Hello?
Merhaba.
Who is this?
O kim? Sen kimsin?
Where is my family?
Ailem nerede? Şey ses yok. Aha. Yardım et lütfen.
Jesse?
Jesse?
Please, don't hurt Katie.
Lütfen lütfen.
She's just a child.
Katie'ye acıma. O sadece bir çocuk.
Please, spare her. I beg you,
Lütfen beni bağışla, onu
Katie!
please.
bağışla. Yalvarıyorum sana Katie.
No.
Hayır. Aa.
Daddy's coming to get you, okay?
Babacık geliyor. Babacık geliyor, iyi oldu.
Everything's gonna be okay.
Babacık. Her şey yoluna girecek falan.
You tell me what you want.
Ne istediğini söyle.
Money?
Para mı?
Answer me, damn it! What the fuck do you want?
Lanet olası cevap ver. Sen ne bokumsun diyor. Düğütümsün yani. Ne istiyorsun ne? Düğüt istiyorum benden diyor.
Information.
Bilgi. Cevap ver. Ne bilgisi?
We can talk about this, all right?
Ne hakkında konuşacağız?
Don't touch them if you want me to tell you anything.
Onlara dokunursan ağzını burnunu kırarım. Onlara bir şey söylemeyeceksin. Sadece seninle konuşacağım diyor.
Listen very carefully, Officer Burns.
Dikkatli dinle Memur Burns.
If you deviate from my instructions, even slightly, or try to call your friends and the police, you will find on your doorstep a nicely wrapped box containing pieces of your wife and daughter for tomorrow morning.
Benim talimatlarımdan çıkarsan veya çıktığını görürsem arkadaşlarına haber verirsen ağzını burnunu kırarım diyor. Bir tane kutu varmış kızın ve eşin için.
You understand?
Yarın akşama gelecek. Anladın mı?
What do you want me to do?
Ne yapmamı istiyorsun?
Now, tell me, what do you know about the IAB?
Şimdi dinle beni. I, A, I, A, B, I, A, B hakkında ne biliyorsun bilmem ne.
IAB?
I, A, B. Onun hakkında ne hakkında konuştuğumuz hakkında en ufak fikrim yok.
I have no idea what you're talking about.
Toparlayayım.
Do not test me, Officer Burns.
Beni deneme diyor Memur Burns.
International Anti-Terror Brigade, Central Intelligence Bureau.
Uluslararası Anti-Terör Bölüğü, CIA.
If you attempt to lie, I'll kill one of them right now, and trust me, I'll know exactly when you lie.
Yalan söylediğini denemeye çalışırsan bana güven diyor.
Okay, hold on, hold on, hold on.
İkisinden birisini öldürürüm diyor.
Listen to me.
Dinle beni, dinle.
Why the fuck would I lie?
Neden yalan söyleyeyim? Neden düğüt yalanını söyleyeyim?
I'm telling you, I don't know what you're talking about. Killing my family won't get you what you want because I don't have the fucking information.
Sana anlatıyorum. Onun hakkında bilgim yok. Göt. Benim ailemi öldürürsen ben de senin ağzını burnunu kırarım diyor. Demiyor da lafın gelişi.
Do you happen to know why? Colonel Kenneth Myers.
Onların Albay Colonel Kent Meyers'a ne olduğunu biliyorsun değil mi diyor. Bildiğini biliyorum diyor.
Yes, I do.
Evet, evet.
Who is he?
O kim?
My boss at work, county sheriff.
Benim işteki patronum. Şeriftir kendisi diyor. Kasaba şerifi.
Is he an IAB member?
O IAB üyesi miydi?
I don't know.
Ay ben bilmiyorum. Ben
Do you know who he is rendezvousing with tonight?
burada o kiminle buluşacak bu gece biliyor musun?
I don't know.
Hayır bilmiyorum.
He's just a sheriff to me.
Sadece şerif. Benim şerifliğimi yapıyor diyor.
I don't know any of this.
Bana şeriftir diyor işte. Onun hakkında en ufak fikrim yok diyor.
Well, you will be helping us to find out.
İyi. O zaman birbirimize yardım edeceğiz.
Do you know where he lives?
Nerede yaşıyor? Yaşadığı yeri biliyor musun? Sardı lan.
Yes.
Evet.
The following items should be on your table.
İlerleyen eşyalar masanda.
Clothes and face mask. 2 GPS bugs fitted with microphones.
Kıyafetler, yüz maskesi, 2 tane GPS, böcek bulunan mikrofonlar, işte kulaklık, USB, maymuncuk, kontrolcü, dizüstü bilgisayar, susturulmuş tabanca, sırt çantası.
Wireless earpiece. USB. Lockpick. Controller. Laptop. Silenced pistol. Backpack.
Gördün mü onları?
Do you see them?
Yes.
Evet, görüyorum onları.
I see them.
Bir video durdurması. Evet, 12 dakika oldu. Yalnız oyun çok fena sardı, yalan yok. Hadi devam.
We suspect that he is in his premises contacting the KIAB personnel.
Biz IAB personelleri hakkında şüpheci yaklaşacağız.
You will pay him a little visit.
Şüpheli davranmalıyız falan diyor.
Break into his house and tap into their conversation using the GPS bugs.
Onun evini kırt ve şey diyor.
Put one of them on yourself now.
Evine böcek yerleştir diyor. Elindeki kendin yapacaksın bunları falan diyor. Bir tane böceği alacaksın. Ha, böcek bu mu? Böceği biliyorsunuz zaten ne olduğunu.
Okay.
O yüzden girmiyorum. Bizim şerifin evine
You have 10 minutes to find and bring along your local police station key.
10 dakikamız mı var?
Change to the clothes I've provided, pack everything else into the backpack, and leave your apartment.
Nasıl 10 dakika? Kıyafetleri değiştir bilmem ne diyor. Git hemen apartmana diyor.
Carry the backpack at all times.
Her zaman çantanın yanında taşı diyor.
Take longer than that, and I will cut off one of their fingers.
İşte parmaklarının bir tanesinin parmaklarını kes.
Do not fail me, Officer Burns.
Başarısız olursan tek bir şansın bile yok diyor.
You only have one chance.
Beni başarısızlığa uğratma falan diyor işte. Hemen giyinelim. Giyin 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 giyin. Topla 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 topla.
I gotta look around for traces of what happened.
Topla topla topla. Tamam. Aldım.
Son of a bitch is using a transceiver instead of a phone line.
Burada ne var?
It'll be impossible to trace his call signals.
Aç. Aldım anahtarı. Alamadım. Aldım.
Handheld radios usually don't have a lot of range, so he's probably still in this county.
Apartmanı ipucu için araştır diyor da. Apartmanı ne diye araştıracağım onu anlamadım.
They seem to have contacts in the police department, which means calling the police isn't an option either.
3 tane ipucu bulmamız gerekiyor diyor.
I've got to track down where Jesse and Katie are held, but I'm not free to move.
Jesse ve Katie'yi nerede tutuyorsa onları izlemeliyim falan işte yolunu süreceğim, bulacağım diyor.
He's after the IAB and the CIB.
Aha da bu ne?
Could they help me rescue Jesse and Katie?
Ne oluyor lan? Epilepsi krizine sokuyor beni.
Maybe I should play along, see how I can reach him.
Tamam, bir tane ipucuyu buldum.
Sounds crazy, but I can't think of anything else right now.
Ne olduğu hakkında en ufak fikrim yok. Sadece geçiyorum.
I gotta take my county map and compass with me.
Şey diyor, kasaba haritasını alırsan bana pusula gibi yönüm buldurtur diyor. Yardımcı olur diyor. Ne o? Ha, pusula. C'ye basar tutarak pusulayı eline alabilirsin diyor. Oo, pusulayı alayım elime de niye öyle kamerayı güt kadar büküyorsa onu anlamadım. Haritayı buldum. Harita. Anda haritamız burada. Ev burasıymış. Çiziktirebiliyorum. Neyi çiziktireceğim? Sil. Silebiliyorum. Kalem, cetvel var. Mesafe ölçüyor bu. İyi lan, güzel sardı oyun. Kapat M. C'ye bası tuttum. Pusulam var. Ama evde ipucu aramamız da gerekiyor. Aha, buldum bir tane daha. Serum mu bu? Serum. Evet, serum. Kan tüpü işte. Ama diye nasıl adlandırırsınız? Serum. Kısaca. Biri serum almış evde.
Hatta serumu dökmüş bile. Torbayı yırtıp. Son ipucu. O nereden çıkacak sizce? Açtım. Aha da burada. Aha buldum. Sevgili babam. Biliyorum beni seviyorsun. O kitaplarını seviyorsun. Yani ben ve annem senin için en yenisini alacağız. Doğum günü kutlu olsun babacık. Caitlin diyor. Apartmandan ayrıl. Hadi bakalım. Aha. Demoyu bitirelim mi ya? Güzel sardı. Aha araba sürüyorsun. Ben sürmüyorum. Şerif'in apartmanına böcek gel. Evine. Aha.
Park your car.
Arabanı park et diyor.
I want you to put on the wireless earpiece.
Kablosuz kulaklık vereceğim diyor.
Then give me confirmation that the sound no longer comes from the speakers, only through your earpiece.
Onu tak kulağına diyor. Oradan bilgileri alacaksın işte. Kulaklık yardımıyla mikrofon gibi konuşacağız. İşte ses dışarı yansımayacak diyor.
Confirmed.
Telsize gerek yok artık diyor.
Sound picked up by the buzz radar will be output through your transceiver.
Herhangi bir ses alınırsa senin alıcına gönderecekmiş alınan sesler.
Do not take out your earpiece from this point on. Now, exit your car and start making your way to his premises.
İşte onları gene kulaklığından dinlersin diyor. Arabadan in ve şeyleri yap diyor. İşte böceği yerleştirmeye bak diyor hızlıca. Detayı var da detaya gerek yok. Shift'le koşabiliriz. Tamam. Nereye gidiyoruz? Ha, Şerif'in evine gidiyoruz. Hadi bakalım. Kolonel albay mıydı? Yarbay mıydı? İkisini de karıştırıyorum da neyse. Lieutenant Teğmen demek de. Kolonel albay herhalde ya. Albay diyelim biz. Onun rezidansına gideceğiz şimdi. Böcek yerleştirmeye. Koşturmamız lazım tabii ki de. Geldik.
Stop.
Dur. Durdum.
Do not go any closer.
Yaklaşma.
See through his windows.
Pencerelerden görür.
Does he have lights on?
Işıkları yanıyor mu? Hayır. Orta mouse'un orta tuşuyla odaklanırsın. Her bir camı kontrol et. Şey yap diyor. İncele. Camlara bakacağız ha. 3 4 şöyle 5. Hayır yanmıyor.
I don't see any lights on.
Yanan bir ışık yok ama garajda bir ışık yüzme sızıntısı varmış diyor.
No little bit of light leaking out from his garage.
Ufak ufak ışık süzüyormuş oradan diyor.
You may now move closer. Look for a security camera around his front door.
Yaklaşabiliriz artık dedi. Etrafta güvenlik kamerası var mıymış bir onlara bir bak diyor.
When you find it, take out the controller and point it towards the camera.
Kontrolcüyü al ve kameralara yerleştir diyor.
Then press the red button and hold for 2 seconds.
Kırmızı butona bas ve 2 saniyelik tut diyor. Basılı tut diyor. Güvenlik kamerasını bozacağız değil mi? Nerede kim bilir.
Ben girebiliyor muyum? Maymuncukla açaydık ya. Güvenlik kamerası arayacağız yalnız. Genellikle ön tarafta olur. Arkada da vardır da.
What's taking so long?
Neden uzun tuttu? Beni test etme diyor.
Do not test me, Officer Burns.
Deneme diyor. Officer. Memur yani diyor da. Oğlum kamera yok ya. Nasıl sattım? Boş dangalak dangalak. Aha. Buradaymış kamera. Oldu mu?
Unlock his front gate with your lockpick. The lockpick is able to go through every lock on the market, so don't screw this up.
Maymuncukla kilidi aç diyor. Kilidi kır diyor. Burada. Batırma işi falan diyor. Maymuncukla kilit mi açacağım şimdi? Nasıl açtırıyor? Ha, kendi kendine yapıyor. Açtım.
Now unlock his front door and go in.
Şimdi ön kapıya git ve içeri gir.
You will stay silent and undetected.
Sessiz ol ve tespit edilme.
I know who you are, Officer Burns.
Kim olduğunu biliyorum o memur Burns.
Do not disappoint me.
Beni hayal kırıklığına uğratma diyor. Açtım. Ha, burayı da maymuncukluyoruz. Sardı lan. Vallahi demo memo ama demosu bile 10 numaraymış. CTRL ile eğilirsin, Z ve X'de şöyle yaparsın diyor. Şekilde kamera hamlesi.
Find a suitable spot to place the bug so I can hear what he is doing.
Uygun bir yer bul kamerayı böceği yerleştirebilecek diye. Kısaca çeviremedim ama anladınız yani. Uygun bir yer buluyor kısaca böceği koyabilmek için. CTRL'ye basılı tutuyorum bilerek sonra sıkıntı yaratmasın. Buraya mı?
I can hear him now.
Onu duyabilirim.
Maintain your position.
Konumunu tekrar şey yap diyor.
Hold on. This house could have information on how to reach the IAB.
Çık çık çık.
I'll leave the bug here while I search the house. GPS signals are hard to trace indoors, so I should be fine.
Oo, bir de ipucu mu arayacağım? 10 tane ipucu. Aynen kanka.
What's going on? Shutting down our network, and now the Noctilus is coming here? This is madness.
As I've shared in my messages, an unprecedented number of agents defected over the past year.
Mesajları paylaşın falan filan diyor.
Cyber attacks we've been getting from the outside are a direct consequence of the infestation of rats on the inside. Hunter is just the latest one.
Memur Barnes'ın, Şerif Barnes'ın odası.
Therefore, I no longer deem the Noctilus to be safe in the custody of the people at HQ, the FIB, or state police.
Pardon. Neydi? Myers'ın odası burası. Niyeyse aklıma Myers deyince Michael Myers geliyor.
I propose to transfer the Noctilus temporarily to town police stations until things stabilize.
No one, even on the inside, will expect the most confidential and strictly guarded database in our country to be kept at a rural police outpost.
Bu arada zaman da işliyor tabii. Alttaki yazıları, konuştukları muhabbet çevirmeyeceğim. Sadece oynanışa odaklanıyorum şu an.
Did the senior council approve of this?
Mother, of course, won't be too thrilled about this plan, as you can imagine.
Halen daha sessiz gitmek zorundayız yoksa ayvayı yeriz arkadaşlar.
So, I have arranged for it without her consent.
This is crazy. I'm not sure about this, Crow. Mother will not let this slide when she finds out.
Al şunu. Gözler, sadece gözler.
Listen to me. We did not dedicate our entire lives to this country to just see it crumble from the inside.
Ha, oku diyor. Hemen hızlı hızlı okuyalım. Bakmayacağım.
Everything you've done since Laura's death would be in vain if we cannot pull through this mess.
Tamam bırak. Bir tane ipucuyu buldum.
These Russian terrorists will not stop until the entire CIB is burned to the ground, and you know it.
Rus teröristler bilmem ne diyor. Saklan.
We are behind. We must dare to think out of the box.
Saklanabiliyoruz da.
Now, although we can't be too sure, your staff in Falstable County seems pretty clean, and Mother trusts you. I have thus authorized for the Noctilus to be delivered to your local police station tonight at 2300 hours as the first stop.
Oy.
We've got no choice. The only bet left is to hide it where the rats least expect it. If things go south, you don't have to worry. I will answer to Mother, alone. I believe your station is closed at night, correct?
Kendi gölgemi niye, kendimi niye görmüyorum lan aynada?
Yes, we don't have the budget to staff our station around the clock. Emergency calls are routed to a central dispatch.
Sen daha bulduk.
Good. That's what we need.
Evlilik fotoğrafı. Aha.
We can't have any of your people in the department see this.
19.04.02.
This is for your eyes and hands only.
Herhalde evlendikleri yılı söylüyor.
This is bad.
Eşiyle yani.
If the Noctilus gets out into the open, every agent in the IAB will be exposed to terror organizations around the world.
Başka ne olacak? Az 10 tane demeyeydin iyiydi.
We know too much. Crow, the CIB will not risk us being captured by the enemy. The entire IAB roster will be executed.
İncele.
We'll be turned into ghosts.
Abi de okuyacağım mı bunu?
Forever.
You said what I couldn't.
IAB üyesi bilmem ne.
That's why we must do this. As it stands now, I can't trust anyone outside of the senior council, not even my own division at HQ.
Ha, biraz uzun durmamız lazımmış, tamam.
You are one of the few I can still rely on.
Neyse şu epilepsi krizine sokuyor.
Look, it's not going to be sitting at your station for long.
Işık yüzmesi.
I will let you know when it's time to transfer it to the next location, but for the time being, you'll have to hold on to it and not fuck this up.
Burası da çocukların odası herhalde. Bilmiyorum, emin değilim. İki tane ranza var. Yani iki tane ranza demek saçma oldu da.
All of our lives are at stake.
Ranza var işte.
All right. What's the plan?
Remember that server room I asked you to build as your first task when you first got posted there?
Buraya geldim değil mi ben? Geldim geldim.
Now you know why. It should be able to keep the Noctilus on ice for now.
Allah ses yapıyor fazla.
You've been planning this?
The server room should be operational, but something as big as the Noctilus is going to take a while to boot up. Security will be strong, as I have the only key card to access the room.
Bilgisayar varmış.
All right, don't take too long. We still have to rendezvous later. 01:30 at the Lucky Cemetery.
Roger that.
An agent of mine will be coming to deliver the Noctilus alone.
19 04 02.
He'll drive to the back of your station with the server in his car. We do not want to attract attention from customs, so we are keeping it lean and low-key.
Mesajlar. Karga.
Just throw him our usual greetings.
Bilmem neler. Kargayla kullanıcı.
You can trust him.
Hang on.
Müzik.
The fuck?
Telifli olabilir, açmıyorum.
I think I'm hearing someone in my house.
Hesap makinesi. Ops operasyonlar.
Hold on, I'm going to check it out.
Oo.
Go and hide.
Saklan mı? Neden lan? Ayda. Seni izleyecek diyor.
He should be away from the garage now.
Garajdan ayrılacak diyor.
I want you to sneak in there and plant the GPS bug onto his car.
Arabasına gene böcek yerleştirmemi istiyor.
Fuck me.
Beni düğütle diyor. De 10 tane ipucuyu kim nerede buluyor Allah aşkına? Ha burası garaj mıymış? Şşş. Nerede? Nereden koyacağım böceği lan? Allah Allah. Gözükmüyor. Kolalar, molalar, kahveler, bilmem neler. Tutkallar. Zart zurt. Tövbe tövbe. Arkadaş böceği nereye takacağım? Ha buymuş, tamam. Taktım. Böceği yerleştir. Koydu. Böcek koyduk koymasına da hala 5 tane ipucu bulacağız değil mi?
Abi oyun çok gerdi. Gerilim oyunlarını severim ama bu <laughs> bilmiyorum, garip derecede gerdi beni. Okuduk mu? Yok, okumamışız. Ben daha ipucu buldum. 6 etti. Son 4. Videoyu durduralım. Vallahi arkadaşlar bundan sonrasını siz bakarsınız. Benden şimdilik bu kadar. Çok gidecek çünkü. Yarım saat 40 dakikalık bir ilk bakış olacak. Bence yeterli. Geri kalan demonun bu kısmını siz oynarsınız dediğim gibi. Biraz da yani vakitten şey yapmak istemedim. Benden bu kadar arkadaşlar. Unreachable isimli demo oyunun yani oyunun demo sürümü için bu kadar diyelim. Tam sürümde siz daha net oynarsınız. Benden ilk bakış içeriği için bu kadar. Bir başka bölümde görüşürüz. İlk bakış serisi olarak diyeyim ben bunu. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.